Herkese selamlar. Casino Slot Mix kanalındasınız. Volkan'la birliktesiniz arkadaşlar. Kraken ikiye geldim ben bugün. on üç K'lık bir bakiye vardı burada. Bu defa da Kraken ikiyi zorlayalım dedim ve on K'lık bir alım yaptım. Bir de şöyle zorlayacağız arkadaşlar. Sandık seçiminde de şansımı zorluyorum şu an. Bir yandan sizlere oyunu anlatırken bir yandan da sandıkları açacağım. Kabul etmeyeceğim böyle bir süre. Şöyle güzel bir şey yakalayalım diye uğraşıyorum. Reddedeceğim, reddedeceğim, evet. Reddedeceğim. Bakalım. Güzel bir şey yakalayıp şöyle güzel de bir kazanç alabilecek miyiz? Güzel şeyler gitmesin be. Güzeller gitmesin. on beşe dört. on beşe dört. Beni kararsız bıraktı ama yine de kabul etmeyeceğiz tabii. Haydi bakalım. Daha güzel bir şeyler çıkartalım. Ufaklar gitsin, küçükler gitsin. Evet, devam. Ne vereceksin? on beşe on. Bu olur, bu olur. Bunu alırız. Bunu alırız ve gideriz. Hadi bakalım. on beş free spin, on çarpan bence gayet güzel. Haydi gönder gelsin o zaman. Hadi güzelim. Güzel başladı oyun. on K'lık alım yaptım arkadaşlar. Kraken ikide süpersin. beş bin iki yüz seksen muhteşem. Devam. İndir baba, indir baba, indir baba. sekiz bin iki yüz daha süper. Şu an zaten parasını kurtardı ve daha dokuz spinimiz var arkadaşlar. Muhteşem başladık. Hadi güzel white'lar. Harikasın sen. Harikasın sen lan. sekiz dört yüz elli daha geldi, indir. Güzel güzel. White'la bizi. White'la bizi. iki bin iki yüz lira daha. Hadi bakalım. Lan güzel dizilin. Semboller güzel gelsin. Kopartalım. Evet. Muhteşem ödüyor şu an. Muhteşem. Kraken iki coştu arkadaşlar. Coştu on altı bin lira daha. Oo. Oh ki ne o. dört spin var hala. İndir. İndir gelsin on beş K. Paramparça oldu bu oyun. Paramparça oldu bu oyun. Ver gelsin. Öldürdük oyunu, öldürdük. Öldürdük oyunu adeta. Vur kafasına ahtapotların. yirmi K daha. Ulan mahvettik oyunu be. on K'lık alıma gelen paraya bak. Yuh artık diyorum. Vallahi yuh artık. Bir spin daha muhteşem dizildiniz lan. Ver parayı bakayım. otuz K daha, yüz elli dört K arkadaşlar. Muhteşem bir kazanç geldi. Gerçekten bunu beklemiyordum. on K'lık alıma yüz elli dört K geldi. Hem de Kraken ikiden. Şöyle yapacağım. yüz spin. Farmlayalım yüz T L'den devam. Muhteşem bir kazanç aldık. Gerçekten böylesini beklemiyordum arkadaşlar. İndir lan. Ara ödemeye bak, dört bin iki yüz lira. Böyle bir şey olamaz ya.
Ara ödeme bile dört bin iki yüz lira attı oyun şu an. Muhteşem gidiyoruz arkadaşlar. Ver bakalım hadi. on üç K'lık kasamız şu an yüz altmış K oldu. Oyunda yüz elli dört K verdi bize. Muhteşemdi gerçekten. Çat çat diye ses geldi. Laps diye ses geldi adeta. Güzel de bir kazanç geldi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hem mail hem de YouTube yorum kısmından tavsiye ettiğim siteleri çok fazla soruyorsunuz. Tavsiye ettiğim, benim de oynadığım güvenilir sitelerin linklerini yorumlara sabitliyorum. Sizler de güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz dedik. Güzel, haydi bakalım. Ver bakalım hadi bir şeyler buradan. Güzel bir şeyler gelsin hadi. Yapıştır oğlum, yapıştır. bin yüz kırk daha güzel. Böyle işte ara ödemeler yap bize. Ayrıca arkadaşlar tabii ki neyi unutmuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum ve beğeni yapmayı da unutmazsanız beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden destekleyen, beğenen elleriniz dert görmesin diyoruz arkadaşlar. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Kraken ikide bakalım patlatabilecek miyiz bir şeyler daha? Muhteşem bir kazançla başladı oyun. on K'lık alma. yüz elli dört, yüz elli beş K hatta ödedi. Süper. Bakacağız bakalım neler gelecek başka. Neden iki yüz K'ya çıkmayalım buradan? Neden iki yüz elli K'ya çıkmayalım ya da? Bence olur. Bence olmalı daha doğrusu. Hadi güzelim. Yapıştır gelsin ama hadi. Çok güzel başlamıştık. Şey gibi nasıl başlamıştık? Bak nasıl bitti olmasın hadi. Güzel başlamıştık. Güzel devam edelim senden. Süper bir kazanç olsun. yirmi beş spin kaldı. Son çeyrek. Artık indirmelisin ya bir şeyler. Bence güzel bir kazanç verebilirsin inanıyorum ben. Potansiyelin var. Ara ödemeyi bile dört bin iki yüz yapan oyunda potansiyel vardır. Haydi bakalım. Kim açık unuttu bu oyunu? Kim açık unuttu bu oyunu? <laughs> Muslukları açık unutmuşlar muslukları. Kopardık adeta. Vallahi kopardık. İndir gelsin. Son beş spin.
Yılanlar, çıyanlar, her şey var oyunda. Ee, şöyle yapalım. Bir tık yükselttim arkadaşlar. yüz yirmi T L olsun. Bir üstünde böyle yapalım. Oyun hak etti arkadaşlar şu an. Hak eden oyunda acımam paraya. Hak eden oyunda hayatta acımam. Bu oyun bu parayı hak etti. Hadi güzelim. Yapıştır gelsin şu kazançlar artık. Sağlam bir kazanç daha bekliyorum senden. İndir. Bonusa girsen de süper olur. Bence. Bence güzel olur. Bu arada az önce yapmış olduğum hatırlatmamı bir tekrar edeyim sizler için arkadaşlar. Hem mail hem de YouTube yorum kısmından sizlerden en çok soru gelen konu tavsiye ettiğim sitelerle alakalı arkadaşlar. Tavsiye ettiğim, benim de oynadığım güvenilir sitelerin linklerini yorumlara mutlaka sabitliyorum. Sizler de oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum ve beğeni yapmayı da unutmayalım lütfen. Güzelsin. Gelir mi güzel kazanç? Az verdin baba. Az verdin. yüz elli dört yüz elli beş K'dan sonra bu verdiklerim bize biraz komik geliyor. Yapma bunu. Daha güzel vermelisin. Daha sağlam kazançlar vermelisin. Böyle devam et. Sağlam sağlam kazançlar ver. Hadi yapıştır. Güzel. Verir misin güzel bir şey dedim. Olmadı lan. Vay anasını avradını ya. Olmadı arkadaşlar. Olmadı. Vay anasını sayın seyirciler diyoruz. Hadi ahtapot kardeşler. Hadi ahtapot kardeşler. Hadi güzelim. Ulan indir. Lan yapıştır. Ulan ver. Yok arkadaş. Verdiğin zaman yağdırıyorsun. Vallahi billahi. Verdiğin zaman yağdırıyorsun.
Gelir mi dedim, yine olmadı be. Allah Allah. Son on spin. Niye vermedin sen böyle? Niye böyle şeyler yapıyorsun bize? Seni yerim Kraken. Zaten yedik seni. yüz elli K oldu bakayım biz. Muhteşem bir yerdeyiz şu an. Ama yılmak yok bizde. Yılmak yok. Şansı açtık. yüz elli T L. Devam. yüz elli T L'den turbo yapalım bu defa. Haydi bakalım. İnanıyorum bir yerde vereceksin sen bize. Ya bonusa gireceksin böyle güzel. Sağlam bonustan kopartacağız seni, inanıyorum ben. Haydi bakalım. İndir burada. İndir. İndir oğlum. Süper. Süper. Ver bakayım bir. Ver bakayım. sekiz bin beş yüz lira süper bir ödeme. Eline sağlık Kraken'ciğim. Sevgili Kraken'ciğim. Eline koluna sağlık. Çok güzel ödedim valla. Ara ödeme sekiz bin T L. Bir tane daha atmıştı. dört bin T L. Muhteşem. Böyle ara ödemeye can kurban. Hadi yağdır bize. Yağdır ulan. Süper. Devam. Bir daha devam. Hadi çok güzelsin. Çok güzelsin şu an. Muhteşem. Böyle devam eder misin biraz daha? Lan yapma be. Yine iyi verdin. iki bin üç yüz lira daha verdin. Güzel verdin. Yalnız buradan güzel gelir. Süper. Lan harikasın. Vur gelsin o zaman. Vur bakayım. on sekiz K ödemeye bakar mısınız? on sekiz bin lira daha geldi. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz gerçekten arkadaşlar. on üç K ile başlamıştık oyun arkadaşlar. on K'lık satın alımla başladık. Muhteşem başladık. Bu spinler bittiğinde oyunu zaten sonlandıracağım. Biraz daha gelir mi? Adamın dibisin sen. Süpersin. Ver gelsin bakayım, hadi ver. Hadi ver gelsin. Az verdin ama olsun. Dediğim gibi spinler bittiğinde arkadaşlar oyunu bitireceğim zaten. on üç K ile girmiştik. Şöyle bakıyorum şu an. yüz altmış K'nın üzerinde bir artı kazancımız olmuş. Daha ne olsun, bundan iyisi zaten yok herhalde arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde buraya kadar geldik. Son iki spin zaten artık. Ufaktan bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.